Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Hakkul müslimi alel müslimi sittün. İzâ lagîtehu fesellim aleyhi. Ve izâ de'âke feyecibhu. Ve izâ istansâke fensah lehu. Ve izâ atasa fehamidallahu feşemmithu. Ve izâ merida fe'uduhu. Ve izâ mâte fettebi'hu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Kıymetli izleyicilerimiz, değerli dinleyicilerimiz, yüce dinimiz İslam, dünya ve ahiret işlerimizi düzenlemek için Hazreti Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilmiş olan son dindir. Ona inanan müntesipleri, müminler, Müslümanlar olarak da efendim bizlerin birbirlerine karşı pek çok hak ve hukukları vardır. Bunlar genelde kul hakkı kısmına girmekte, özelde ise Müslümanların birbirlerine karşı hakları olmak üzere değişik adlar altında isimlendirebiliriz. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyururlar ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Hakkul müslimi alel müslimi sittün. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı altıdır. Bunlar nedir ya Resulallah diye soruldu. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyurdular. Kâle İzâ lagîtehu fesellim aleyhi. Karşılaştığın zaman ona selam ver. Yani mümin Müslüman kardeşimizle karşılaştığımız zaman ona selam vermek. İkincisi ve izâ de'ake fecibhu. Davet edilirsen davete icabet et. Üçüncüsü ise ve izâ tensâke fensah lehu. Nasihat isterse ona nasihat et. Bir diğeri dördüncüsü ise ve izâ atasa fehamidallahu feşemmithu. Aksırır da Allah'a hamd ederse sen de ona Allah sana rahmet etsin de.
Ve izâ merida fe'udhu. Beşincisi ise hastalandığında onun hatırını sor. Altıncısı ve izâ mâte fettebihu. Vefat ettiğinde de vefatında da cenazesine katıl, cenazesini takip et buyuruyorlar sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İşte değerli izleyicilerimiz, müminlerin, Müslümanların birbirlerine karşı olan haklarından ilki birbirine selam vermektir. Selam, İslam'ın sevgi, şefkat kapılarının anahtarıdır. Gerçekten selamla Müslümanlar arasında bağ kurulur ve güçlenir. Bunun içindir ki sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde buyururlar ki La tedhulul cennete hatta tu'minu. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve la tu'minu hatta tehabbu. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Evela edullukum ala şeyin izâ fealtum tehabebtum. İşlediğiniz, yani yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey size haber vereyim mi? Efşüs selame beyneküm. Aranızda selamı yayınız buyuruyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz, değerli izleyicilerimiz. İşte müminin, Müslümanın vazifesi birbirine efendim selam verip selam almaktır. Selam en kısa şekliyle Esselamu aleyküm ve karşılığında ve aleyküm selam şeklinde verilir ve alınır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu şeklinde uzunca da verilebilir sevabına, faziletine binaen. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu şeklinde de vermek suretiyle ne yaparız? Alırız. Selama karşılık veririz. Selam vermenin sırası, adabı ise yusellimur rakibu alel maşi. İşte binek üzerinde olan efendim ne yapar? Yaya olana selam verir. Vel maşi alel gaidi. Efendim yürüyen oturana selam verir. Ve sagiru alel kebiri. Efendim küçük büyüğe selam vermek suretiyle. Vel galilu alel kesiri. Ve azlık çokluğa selam verme şeklinde de selam vermenin efendim usulü, adabı bu şekildedir değerli kardeşler. İşte sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet seniyelerinden, adetlerindendir. Efendim selam vermek, hatta çocuklara ve eşlere de selam vermek Peygamberimizin adetlerindendir. Demek ki mümin Müslüman söze selamla başlayacak ve bu onun hem vazifesi hem de hakkıdır.
İkinci husus, Müslümanların birbirlerine karşı haklarından bir diğeri de davet edildiği zaman davete gitmektir. Ve izâ de'âke fecibhu buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Davet edilirsen davete icabet et buyuruyor. İşte bu davet efendim bir sünnet daveti olabilir, düğün daveti olabilir, efendim hayırlı bir iş olabilir. Ama nedir? Bu günlerimizde pandemi dolayısıyla ne yapıyoruz? Böyle davetlere katılmıyoruz veya çok asgari miktarda maske, mesafe ve temizliğe, hijyene dikkat ederek kurallara uyarak 10 kişi, 20 kişi veya yetkililerin bildirmiş olduğu sayıda ancak nikahlara vesaire bu sayıda katılmaya saygı gayret sarf ediyoruz. İşte müminlerin, Müslümanların birbirlerinin böyle efendim iyi günlerinde bir araya gelmeleri de efendim ne yine bu kurallara dikkat ederek, maske, mesafe, efendim temizliğe dikkat ederek ancak asgari düzeyde katılmak gerekiyor. Bu sebeple Allah'ın ve Resulullah'ın emirlerine efendim uygun davetlerimizi, Allah ve Resulullah'ın emirlerine uygun şekilde davetlerimizi yapmamız gerekiyor. Allah'ın emirlerine, usullerine, efendim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet seniyelerine aykırı bir efendim davet yapmak inanan müminler, Müslümanlar olarak bizlere zaten yaraşmaz değerli kardeşlerim. Üçüncüsü, ve izze tansake fensah lehu, Müslümanların birbirine karşı üçüncü hakları da nasihat isterse ona nasihat vermek. Sözlerimize başlarken okumuş olduğumuz ayet-i celile Rabbimiz buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim ve zekkir, nasihat et, fe inne zikra tenfa'ul müminin, zira nasihat efendim müminlere, Müslümanlara fayda verir buyurur Rabbimiz. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de etdinün nasiha, etdinün nasiha, etdinün nasiha, yani din nasihattir, din nasihattir, din nasihattir buyuruyorlar değerli izleyicilerimiz. O halde Müslümanların birbirlerine nasihat etmeleri de karşılıklı hakları arasındadır. Dördüncü bir hak birbirlerine karşı müminlerin, Müslümanların efendim nedir? Ve izâ atasa fehamidallahu feşemmithu. Efendim mümin Müslüman aksırır. Yani seyircilerimiz, dinleyicilerimizin anlayacağı şekilde söyleyecek olursa hani hapşırır da elhamdülillah derse bunun karşılığında ne yapacak? Karşımızdaki kişi yerhamukallah diyecek.
Efendim ilk hapşıran, aksıran da yehdikümullah ve yuslihu bâlekum şeklinde efendim sünnet-i seniyeyi tamamlamamız efendim icap eder. <clears throat> Birbirimize karşı efendim başka haklarımızdan biri de beşincisi de ve izâ merida fe'aduhu. Mümin Müslüman kardeşimiz hastalandığında onu ziyaret etmektir. Ama ziyaretin efendim hasta yanında hastayı ziyaretin en makbulü en kısa şekilde ziyareti kısa tutarak onun halini hatırını sorup geçmiş olsun diyerek bir an önce oradan ayrılmaktır. Tabi şimdi pandemi ortamında bunu da bizzat giderek yapamıyoruz. Artık telefonla görüntülü veya sesli görüşmek suretiyle ne yapıyoruz? Geçmiş olsun ziyaretimizi efendim böylece yapmış olacağız. Çünkü sağlık her şeyden önemlidir. Hastanın sağlığı, kendimizin sağlığı, ailelerin sağlığı, fertlerin, ailelerin, toplumun, ülkenin, devletin, efendim milletin ve kainatın, bütün insanlığın sağlığı bu pandemi dolayısıyla çok önemli. Kurallara dikkat ederek efendim ya uzaktan geçmiş olsun diyeceğiz 3-5 metre mesafeden ya da bunu da yapamıyorsak efendim telefonla görüntülü veya sesli konuşmak suretiyle geçmiş olsun ziyaretinde bulunacağız. Değerli izleyicilerimiz, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyururlar ki bir başka hadis-i şeriflerinde bir Müslüman, Müslüman kardeşini hastayken ziyaret ettiğinde hastanın başından ayrılıncaya kadar o ziyaretçi cennet bostanında yaşar. Yani cennete hak kazanır buyururlar ki, ama tekrar hatırlatalım, ancak hasta ziyaretinin makbulü en kısa olanıdır veya bizzat değil de görüntülü, sesli geçmiş olsun ziyaretinde bulunmaktır pandemi ortamında. Müslümanların birbirlerine karşı bir diğer hakkı da, altıncısı sonuncusu da, tabi elbette haklar daha çok vardır ama konuyla ilgili hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi altıncı hak ve izâ mâte fettebihu, mümin Müslüman kardeşimiz vefat ettiğinde onun cenazesine efendim katılmak suretiyle komşumuza, mümin Müslüman kardeşimize karşı nedir? Son görevimizi yerine getirmektir. Efendim cenazeye efendim katılmanın efendim en güzel şekli de cenazenin arkasından gitmek suretiyle efendim iştirak etmektir. Tabi yine bu pandemi ortamında hani bu salgın hastalık nedeniyle de çok asgari düzeyde çok yakın akrabaları, cenazesine katılmak suretiyle kalabalık olup da efendim maske, mesafe veya hijyen Allah muhafaza kurallarda efendim bir zafiyet olduğu zaman orada hastalığın yayılmaması için ne yapıyoruz bizler? Hep beraberce yetkililerin de efendim kurallarına uymak suretiyle maske, mesafeye, temizliğe dikkat ederek asgari seviyede, çok yakınımızın cenazesi olsa bile asgari seviyede katılmaya çalışıyoruz. Rabbim bu vesileyle ölenlerimize rahmet eylesin. Kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Değerli izleyicilerim, işte mümin Müslüman örneğimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerinde buyurdukları gibi mümin Müslüman diyor, özellikle de akıllı mümin Müslüman kendisini sorgu suale çeken ve ölümden sonrası için çalışandır buyuruyorlar. Aciz kimse ise nefsinin heva hevesine uyan ve Allah'tan olmayacak şeyler bekleyendir buyuruyorlar. Bilelim ki Cenab-ı Allah bizlerin efendim bu vesileyle şekillerine, suretlerine, kalıplarımıza bakmayacak. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Allah diyor sizin şekillerinize, suretlerinize, kalıplarınıza bakmaz. Fakat kalplerinize ve amellerinize bakar buyuruyorlar. Biz de kalbimiz temiz, efendim imanla, hikmetle doldurulmuş, imanı kamil, ameli salih, güzel ahlak sahibi olarak bu dünyada, fani dünyada yaşayıp kalıcı baki aleme, ahiret yurduna elbette ki bir gün hep göçeceğiz. Rabbim bu fani alemde kalıcı baki ameller yapmak suretiyle gerçek varacağı yeri bu dünyadan hazırlayan, hazırlıklı giden kulların zümresine bizleri dahil eylesin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine buyururlar ki El müslümü men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman elinden ve dilinden diğer müminlerin, Müslümanların emniyette, güvende olduğu kimsedir buyuruyorlar. İşte mümin Müslüman ne yapar? Birbiri için yaşar, birbirine sevgi, şefkat duygularıyla dolu hareket eder. Gerçekten birbirimizin haklarına bu sebeple riayet edelim. Gönüllerimizdeki iman ve sevgi ateşini kuvvetlendirmek için aramızda selamı yayalım. İslami ölçüler içerisinde yapılan davetlere efendim maske, mesafe, hijyene dikkat ederek asgari seviyede ne yapalım? İcabet edelim. Dinin nasihat olduğu gerçeğinden hareketle başkalarına nasihat edelim. Akraba ve komşularımızla bağlarımızı güçlü tutalım. Kalplerimizi yumuşatan hasta ziyaretlerinde ihmal etmeyelim. En azından görüntülü veya sesli arayıp geçmiş olsun demek suretiyle. Mümin Müslüman kardeşimiz vefat ettiğinde de onun cenazesine katılmak suretiyle ona karşı da böylece son görevimizi, vazifemizi yapalım inşallah. Bugünkü sohbetimizin böylece sonuna gelmiş oluyoruz değerli izleyicilerimiz.
İnşallah başka bir sohbetimizde, zamanda hepinizle tekrar buluşmak niyetiyle sağlıklı, sıhhatli, hayırlı günler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.